Ünlü şovmen Mehmet Ali Erbil 3 yıl önce evinin banyosuna düşmüş ve kırılan kaburgaları akciğer zarını yırtarak iç kanamaya neden olmuştu. Mücadele ettiği kaçış sendromu hastalığı nüksedince durumu ağırlaşan Mehmet Ali Erbil aylarca yoğun bakımda kalmıştı. 2018 yılında ciddi sağlık sorunları yaşayan ve uzun süre hastanede tedavi gören Mehmet Ali Erbil Kıbrıs'ta rahatsızlandı. Ünlü sunucu Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde rahatsızlanarak ambulans ile Doktor Suat Günsel Girne Üniversitesi Hastanesi'ne kaldırıldı. İşte Mehmet Ali Erbil'in son durumu. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Medya Radar'ın haberine göre Mehmet Ali Erbil'in ambulans ile Doktor Suat Günsel Girne Üniversitesi Hastanesi'ne kaldırıldığı öğrenildi. Mehmet Ali Erbil'in üst solunum yolundan rahatsız olduğu ve hastanede müşahede altına alındığı öğrenildi. Mehmet Ali Erbil'in sağlık durumu ile ilgili olarak hastane yetkilileri herhangi bir açıklama yapmadı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.